Babasız kalan çocuğun başına gölge sal. Onu himayene al. Yüzünün tozunu silip ayağındaki dikeni çıkar. Neden bu kadar zavallı düşünmedin mi? Kökü olmayan ağaç hiç taze olur mu? Boynu bükük bir yetim gördüğünde karşısına geçip de çocuğunu öpüp okşama. Ağlayınca kim çeker nazını yetimin? Yahut öfkelendiği zaman kim yatıştırır? Dikkat et, ağlamasın yetim. Zira ağlamaya başlarsa arş da titrer. Titremeye başlar. Esirgeyerek sil gözyaşını, şefkatle al yüzünün tozunu. Baktın ki başında gölgesi yok, gölgende besle onu. Vaktiyle babamın kucağına yaslandığım zaman benim de başımda taç vardı. Hele bedenime bir sinek konmaya görsün. Kaç kişinin gönlü bundan perişan olurdu. Ya şimdi düşmana esir düşecek olsam dostlarımdan hiçbiri bana yar olmayacak. Bir ben bilirim yetim çocukların halini. Çünkü çocukluğumda ben de babamı kaybetmiş idim, der Şeyh Sadi. Ne en güzel oyuncağı getir gelirken, ne de kaybolan yıllarımı geri ver. Ben sadece küçük kızın olmak istiyorum. Baba, ne olur gel.